Arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Biz yine deneylerimizle, oyunlarımızla geldik.
Bak.
Önce tahta kalemiyle resim canlandırma deneyimizi yapacağız. Sonra suda açan çiçek deneyimiz var. Yürüyen, canlanan tırtırlar ve yağ ve su ağırlık deneyi yapacağız.
Çizelim mi? Burayı çizecek miyiz?
Evet, şimdi Edis oraya bir tane çöp adam çiz.
Ben de silah. Ben de silah.
Çöp adam çiz Edis. Çöp, bak ben şöyle göstereyim sana.
Çizdim. Hayır, bu kapağı.
Evet. Tamam ama bunu böyle içine dolduracaksın. Bir dakika göstereyim. Kutay sen de yap.
Yaptım. O biraz gözlerimiz örümcek adam.
Tamam, o da olur. Kalp de çizebilirsiniz.
Yaptım. Arka yapayım.
Kalpleri de yapın. Ayaklarını da.
Uzun yaptım, uzun.
Tamam tamam. <laughs> Uzun yaptın, tamam.
Ben uzun yaptım.
Edis bir tane top yapabilirsin.
Ben uzun yaptım, uzun.
Bak şimdi kalemleri değiştirin. Biriniz siyah, biriniz de şey, ama topun içini doldurman gerekiyor. Topun içini yuvarlak şekilde doldur. Bak böyle.
Hayır, yuvarlak olmuyor.
Böyle nasıl yuvarlak olmuyor top? Kutay şimdi sen kırmızıyı al. Ama sen çok boyadın Kutay. <laughs> Neyse bakalım Edis'tekinde olacak.
Aa, sen buraya adam çizmiş.
Edis ve Kutay şırınganızı alın. <laughs> Kutay döktü bile beklemeden. Edis ne yapacaksın biliyor musun? Bir gösteriyorum anneciğim.
Ben mikrop çizdim.
Bak böyle Edis bana bakıyor musun? Bak yavaş yavaş sadece böyle uçlarına yapıyorsun.
Ben mikrop da yaptım.
Birazdan ay mikrobun canlandı. Bak şimdi bak bak bak.
Bak buralarda da var.
Birazdan yüzecek. Evet, güzelce su çek içine. Ondan sonra çizdiğin resimler bakalım hareketlenip yüzecek mi? Sen ne yaptın?
Hı?
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın Kutay?
Ben yaptım ben.
Evet Edis. Edis hareketleri, mikrobun yüzüyor. Topuna da koy. Topuna da koy. Evet, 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 evet. Harikasın Edis. Çek bakalım suyunu.
Biraz daha yakınlaştırıyorum.
Tamam, ben tutuyorum. Evet Edis şimdi böyle ya. Edis bütün çizdiğin hayvanlar, insanlar, toplar, kalpler hepsi yüzüyor bak.
Baba. Ben uzun. Aa, bunlar yürüyor.
Evet, suda yürüyor. Biraz daha su koyalım.
Aa.
Çok az şu boş yerinden bak şimdi. Şimdi onların hepsi yüzecek. Seninkiler? Senin çubuklar da yüzüyor. Çocuklar, biz su deneyimizi yaptık. Basit ve kısa. Sizler de mutlaka deneyin. Kaplarınızı boşaltıp kurulayıp istediğiniz resimleri çizerek yüzdürebilirsiniz.
Baba bak bana koyalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yap arkadaşlar. Yap arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Yap arkadaşlar.